Öncelikle şu var. Bu ülkede ilk defa kümeslerde açlıktan çift, civciv öldü. Gerekçe Adana'da en büyük işletmelerden bir tanesi zarar etmesinden dolayı konkordato ilan etti. Garip Tavukçuluk. Ve iki yüz seksen iki yüz doksan civarında kümese fason üretim yaptırıyordu bu şirket. Civcivleri teslim ediyor. Yemini ve girdilerini orada beslenmesi için gerekli materyalleri şirket veriyor. Çiftçi besliyor, büyütüyor. otuz altı ile kırk iki gün sonra şirket gelip alıp bu yetişmiş olan tavukları kesiyordu. Bunları hepimiz biliyoruz. Şimdi burada işin ilginç tarafı şu. Konkordatolar zaten iflaslar bu ülkede normal karşılanır hale geldi. Ama burada bizim müdahale etmemiz gereken şöyle bir konu var. Konkordato ilan ettikten sonra mahkemenin atadığı kayyım bu civcivlerin beslenmesi için gereken yemi alamıyor. Yetkisi yok. Yasal boşluk var. Bunlar canlı hayvanlar. Telef oluyorlar. Çiftçinin bunu yetiştirecek imkanı yok. Yetiştirse de o şirketle anlaşma yaptığı için yetişmiş tavukları ne nakledebiliyor ne başka bir firmaya gönderip kestirebiliyor. Değerli arkadaşlar, işte bizim görevimiz burada ortaya çıkıyor. Burada bir yasa düzenleme gerekiyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Onun için buradayız.